Merhaba arkadaşlar, bu villamız Aydın Didim Akbük'te, fiyatı iki milyon yüz bin T L'dir. Denize biraz yakın, yedi yüz sekiz yüz metre denize yakındır. Tek başına müstakil havuzludur. Evet, fiyatı iki milyon yüz bin T L'dir. üç oda, salon, açık mutfak, açık otoparkı var. Ormanın içinde, çevrede irili ufaklı başka evler de var. Sevgili arkadaşlar, bu evi bugün ben sözlü olarak size arz edemeyeceğim. Slide gösterisi yapıyorum. Slide olarak size gösteriyorum, sunuyorum. Önümüzdeki günlerde sözlü olarak size arz edeceğim. Bugün işini yarına bırakma dercesine. Bugün ben oraya gittim. Evet, sevgili arkadaşımızdan anahtar isteyecektik. Zaman uymadı. Biz de dedik ne olacak ki info olarak böyle de yapsak olur. Evet, böyle kısa bir video, sonra resimlerde böyle slide yapıyoruz. En sonda da evin içi resimli olarak slide yapıyoruz. Bu ev güzeldir, takdir sizindir. iki milyon yüz bin T L. Altta salon, açık mutfak, bir V C, üstte de üç oda, üç V C, terası var. İşte drone böyle deniz manzarası var. Üstte denizi biraz görüyor. Onu da söyleyebilirim. Yani yeni yapılan bir cemevi var Akbük'te. Onun hemen arka tarafında, çok yakın, konumu da iyi. Evet, ormanın içinde oluşu güzel. İşte buralarda çok büyük asfaltlı yollar falan beklemeyin. Buranın toprağı zaten böyle taşlı gibidir. Şu anda drone'umuz havada. Evet. Yani üstteki manzara da terastan buna yakın bir şeydir. Yani çok bu kadar net değil. Drone biraz daha fazla kaldırmışız. Evimiz bu. Kapı girişi solda, işte terasımız, balkonlarımız geniş. Tatlı bir evdir. Yani ben orman içi doğayı istiyorum, denize de yakın olsun diyorsanız sessiz, sakin bir ortamdır burası. Ne zamana kadar böyle bakir kalır onu da bilemeyiz. Ama güzel, hoş bir evdir arkadaşlar. Slaytları da yaptım. Burada başka bugün bir ev paylaşmıştım. Başka bir yere bir milyon T L. O da bunun yanında site içi. Yani on beş yirmi yaşında güzel bir ev. Tek başına müstakil, eşyalı bir ev idi. bir milyona paylaştım. Efendime söyleyeyim, bu evde iki milyon iki yüz bin T L, iki milyon iki yüz bin T L. Şimdi bunu çok yukarıda bir Karslı annenin evi vardı eski. Çok eski, denize de üç kilometre uzak. O da beş yüz bin T L idi. Orada bir tane daha vardı eski, böyle yıkık harabe gibi. O da üç yüz doksan bin T L idi. Sevgili arkadaşlar, işte artık Akbük'te de kayda değer çok arazi, kayda değer demeyin de çok arazi kalmadı. Yani çok yapı da yok. Bazen söylüyorum. Mesela yedi yüz elli bine de, yedi yüz bine de, yedi yüz yirmi bine de evler paylaştım ben Akbük'te. Mesela denize yüz metre yakınlıkta bir tane triplex ev var. Odaları ufak, denize çok yakın. İşte eski kooperatif evi adam yapmış, sıfırdan yapmış. yedi yüz elli bin T L. Onun Biraz da üstünde yedi yüz yirmi, belki yedi yüze verebilir. Eşyalı yedi yüz yirmi. Biraz kanepe falan koymuş. Eşyasız yedi yüze verebilir. İşte bu evlerde böyle bir İngiliz'in evi vardı, sunmuştum. Bugün müşteri geldi, bilmiyorum ne yaptılar onlar. Başka bir İngiliz geldi, İngiliz'den alacaktı. O ne yaptı bilemiyorum. İşte bu Pamukkale sitesinde ev vardı bir tane beş yüz. O satıldı, dört yüz elli satıldı. Oraya bugün gittim. Bir ev buldum, bir milyon dediler. Eski bir ev, eski bir ev. Evet, Sultan Kent'te bir tane vardı dört yüz elli de yok beş yüz bindi. Ben çok defalarca onu yayınladım. O satıldı. Bir tane Ak, Akköy'de var, Didim'in çıkışında Aquapark tarafında. Orada var ee, bir kardeşimizin yeri, o da dört yüz on bin lira. dört yüz on bin lira triplex bahçeli ev, onu da söyleyeyim. İşte bu tip evler de böyledir arkadaşlar. Evet, bu tip evlerde böyle. Didim Efeler Mahallesi'nde e, arka cepheler işte sekiz yüz sekiz yüz elli arka cepheler bulunuyor. Artık ön cepheler de bir iki yüz bir iki yüz elli oldu. Hisar Mahallesi'nde yedi yüz bine e, efendime söyleyeyim üç dört yaşında ev var. İki tane, biri yedi yüz, biri yedi yüz elli. Hisar Mahallesi'nde yedi yüz elli bine bir daha var. Hisar Mahallesi'nde sekiz yüze var. Hisar Mahallesi'nde tekli müstakil bir buçuk var. Bir tane eşyalı ev vardı. Amcanın evi. Onu yayınlamıştım. O da satıldı. Yani şunu arz ediyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, ev güzeldir. Ben örnek evler de sunuyorum ki buna yorumunuz farklı olsun. İşte durum bu. Drone'la çektik. Başka bir sualiniz, arzunuz olursa baş göz üstüne cevaplarım. Ev tatlı, güzel. Dış cepheler işte böyle değişik taşlarla yapmışlar. Orman kokusu mükemmel burada. Gerçekten Akbük'ün güzel bir yerinde. Bunun üst tarafında bir ev var. Bitmiş dört odalı. bir buçuk milyon eşyalı, bir buçuk milyon ortak havuzludur. Havuzu özel değil, bitişik nizamdır. Evet, köşe başı Mehmet abinin evi. O da bir buçuk milyon. Didim bu Hisar Mahallesi'nde iki tane vardı. İki tane, ben çok satmak istedim. Bir tane vardı bir iki yüz, o satıldı. Bir tane daha vardı bir iki yüz elli, o da satıldı. İşte artık bir iki yüzlük evler de gerçekten kalmadı. Bizim e, Emrah'ın evi idi. O genç arkadaşlarım. Evet, onların evi, o da satıldı. Ben de mutlu oldum. Çünkü onlar çalışan genç çocuklar, çok mutlu oldum. Bir gelmiş almış. Ben de mutlu oldum. Evet arkadaşlar, ormanımız bu. İnşallah bu ormanlar hep böyle kalır.
E, videoyu böyle slide da olsa yapmam daha iyi bence. Çünkü en azından biraz daha hareketli bir şey görürsünüz. Bence en doğrusunu yapıyorum. Sizlere de böylelikle sunuyorum arkadaşlar. Ev güzel, orman içinde. Evet. Artık yaz da geliyor. Ben de ofisteyim. Çevrede insanlar artık tadilat falan yapıyorlar. Sesler mesler bazen yansıyor. Sevgili arkadaşlar, orman içinde bir ev. İyi seyirler diliyorum. Sonuna kadar bakın eşyalar halinde.